Maya gibi güzel olalım. Sarkmalardan, siyah nokta, sivilce izleri ve lekelerden, renk dengesizliğinden kurtulup pürüzsüz bir cilde kavuşalım. Maya maskesi yapıyoruz evet, ama aloe vera da kullanıyoruz. O yüzden muhteşem bir karışım oluyor. Dik bir şekilde aloe vera yapraklarımı bardağa yerleştirdim. Uçlarından çıkan o sarı sıvıyı attım ki alerji yapma olasılığını ortadan kaldırayım. Sonra güzelce yıkadım. Ben bu tarifte küçük aloe vera yaprakları kullandım. O yüzden içlerini bu şekilde boşalttım. Çok daha basit çıkıyor. Çok daha kolay bir şekilde. Hem de tekrardan ezmeye gerek kalmıyor bu şekilde çıkarttığınızda. Ayrıca eldiven kullanarak sıkma işlemi yaptığınızda aloe veraların çok daha basit bir şekilde jellerini verdiğini göreceksiniz. Dilerseniz bir kaşık veya bıçağın sırt kısmını kullanarak da jeli çıkartabilirsiniz. Seçim sizin. Bana gerekli olan bir yemek kaşığı dolusu aloe vera jeli ve maya, yaş maya, isterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir tane yaş mayanın çok azını bıraktım arkadaşlar ve bir taraftan da sütümü ılıttım. Ne sıcak ne soğuk olacak. Üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı ılık sütü döktüm ve mayamı eziyorum. Bakın geri kalanını da ekledim içerisine. Şu kadar bir parça kaldı. Dilerseniz tüm bir mayayı da kullanabilirsiniz. Kuru maya da kullanılabiliyor bu tarifte. İyice karıştırıyorum. Bakın bekledikçe maya biraz kabarıyor. 5 dakika sonra uygularsanız tam kıvama geliyor ve ben bu maskeyi ellerimle sürüyorum. En güzel bu şekilde çünkü maske sürülüyor. Tüm yüzüme temizledikten sonra tüm yüzüme maskemi güzelce sürüyorum. Boyun, dekolte, alın, göz kenarları, tüm yüzünüze sürebileceğiniz bir maske. Peki bu harika maya maskesinin faydaları neler? Maya maskesi cildi nemlendirir, cildi pürüzsüzleştirir, sivilce, akne ve bunlardan kaynaklı lekeleri giderir. Cildin ihtiyaç duyduğu vitamini verir. Ciltteki renk eşitsizliklerini giderir. Maya vitamin ve mineral bakımından zengin olduğu için cildi besler, yaşlılıktan kaynaklanan kırışıklık görüntüsünü ortadan kaldırmaya büyük ölçüde yardımcı olur. Birinci kat uygulamasını yaptım. 5 dakika sonra maya maskemin ikinci kat uygulamasını yapıyorum. Verdiğim ölçülerle hazırlarsanız tarifi tam olarak yüzünüze ve ellerinize yeterli ölçüde olacaktır.
İkinci kat uygulamasını fırça yardımıyla yaptım. Yalnız eldivenli çok daha güzel sürülüyor. Onu belirtmek istiyorum. 10 dakika sonra masaj yapıp bir 5 dakika kadar daha bekletiyorum. Bakın toplamda şu anda 15 dakika bekletmiş oluyorum. Maskeyi çıkartmadan önce şöyle ellerimle bir masaj yapıyorum. Tüm cildim maskeyi emsin, tüm gözenekler temizlensin diye. Toplamda 20 dakikanın ardından önce ılık sonra soğuk suyla maskeyi yüzümden ovalayarak masaj yaparak nazikçe çıkartmaya çalışıyorum. İşte ilk uygulamada bile diyeceksiniz ki çok işe yaradı, maya gibi oldum. Ve üzerine E vitamini kapsülü kullanırsanız bir tane çok harika oluyor, etkiler çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Bir tane E vitamini kapsülünü ellerime boşalttım ve hafifçe ısıtıyorum avcumun içerisinde. Sonrasında tüm yüzüme masaj yaparak E vitamini yediriyorum. Çok güzel bir nemlendirme sağlıyor arkadaşlar. Özellikle maske sonrasında ben E vitaminini çok severek, fayda görerek kullanıyorum. Göz kenarlarındaki kırışıklıklar için, ince çizgiler için de oldukça etkili. Dilerseniz tek başına E vitamini bile kullanabilirsiniz gün içerisinde. Maskemizi yaptık. Maya maskemiz harika geldi. E vitaminini sürdük. Yalnız boynumda hafif kızarıklıklar oluştu. Neden? Çünkü ben maskeyi çıkartırken biraz fazla bastırdım ve çok hassas bir cildim olduğu için kızarıklık oldu. Ben hemen o kızarıklık geçsin diye, ki bir şey yapmasanız bile bir 5-10 dakika içerisinde eğer bir alerjik reaksiyonunuz yoksa geçecektir. Kalan aloe vera yaprağındaki jeli çıkarttım. Hemen o kızarıklığı alacak, cildimizi sakinleştirecek. Maske üzerine E vitamini ve bir de aloe vera yaptık ki sonu çok daha güzel oldu. Ben çok memnun kaldım arkadaşlar. İstiyorum ki siz de kullanın, faydasını görün ve alta o değerli yorumlarınızı paylaşın. Haftada bir kere uygulayacağımız maya maskesini siz de bu şekilde kullanın. Faydalarını daha fazla hale getirin. Sağlıcakla hoşça kalın.